Rüyada beştaş yüzük görmek şansın yüze güleceğine, kazanılmış olan deneyimler sayesinde kazancın epey artacağına, elini haramdan uzak tutacağına, kariyerinde parlak günlerin kendisini beklediğine, dostlarından aldığı destek ve sevilen biri olmasıyla da keyfinin son derece yerinde olacağına, eşini el üstünde tutarak bir dediğini iki etmeyeceğine, hedeflerinin gerçekleşeceğine, rahat nefes alınacağına rivayet etmektedir. Rüya tabir edenlere göre artık bu dünyada da ödüllendirileceğine, müjdeli haberler alınacağına, sorunsuz bir kişi ile arkadaş olunacağına, atacağı hayırlı adımların kendisine hayır getireceğine, yeni bir ilişkiye başlayacağına, manevi huzurdan nasipleneceğine işarettir. Rüyada altın beştaş yüzük görmek zahmet veren işlerin kolaylaştırılacağına, eğer bekarsa, hayırlı bir eşiyle evleneceğine, ticarette kendisi için hangisi daha isabetli olursa o kolay önleneceğine, sorunlarının biteceğine, çekemeyen kişilerin vermeye çalıştığı zararların boşa çıkacağına, iş hayatında alınacak zaferler sayesinde rakiplerin geride bırakılacağına alamet ettiği söylenir. Rüyanın anlamına göre rüya sahibinin kem gözlü insanların uzaklaşacağına, hayatına sakinliğin, dirliğin ve bütünlüğün hüküm süreceğine, keyifli, güzel ve rahat bir hayat sürüleceğine, çok büyük ve kazançlı hamleler yaparak işlerini büyüteceğine, yalan söyleyerek insanların arasını bozan bir kişinin haneden uzaklaştırılacağına, içinin rahat edeceğine alamet ettiği söylenir. Rüyada pırlanta beştaş yüzük görmek endişeli bekleyişlerin sona ereceğine, kısa süre içinde bir evlilik yapıp evlat sahibi olunacağına, sıkıntıların ve sorunların ortadan kaldırılacağına, yeni yatırımlar yapacağına, yaşamının daha kolay hale geleceğine, küçük işyerleri açma düşüncesinde olanlar için işlerin kısa sürede büyüme göstereceğine inanılmaktadır. Rüya alemine göre mesleğinde önemli aşamalar kaydedeceğine, atılacak adımın ardından yeni bir proje için çalışmaya başlanacağına, çok daha iyi bir konuma geleceğine, yaşamının eskisi gibi kolaylıklarla ve güzelliklerle geçeceğine, maddi olarak çok iyi bir noktaya ulaşılacağına, uzun zamandır hiç olmadığı kadar mutlu ve rahat olacağına alamet ettiğine inanılır.